Evet değerli arkadaşlar, bugün 6. sınıf 1. dönem 1. matematik yazılısı için bir hazırlık yapacağız. Evet arkadaşlar, bakalım sorularımıza. Doğru yanlış yapacağız önce. Doğru yanlışla bir başlayalım. Diyor ki birden büyük doğal sayıların sıfırıncı kuvveti sıfıra eşittir. Doğru mu arkadaşlar bu?
Hayır.
Biliyorsunuz artık yazılılar açık uçlu olacak.
Yanlış hocam, değil.
Arkadaşlar birden büyük doğal sayıların, bütün doğal sayıların sıfırıncı kuvveti kaç oluyordu? Kaç?
1. 1.
1 oluyordu. Yani yanlış.
Yanlış hocam.
Bu yanlış. Toplama işlemi ve çıkarma işleminin olduğu bir işlemde işlem önceliği toplamadadır. Böyle bir şey var mı?
Hayır.
Yanlış.
Yok.
Yanlış hocam. Evet.
Soldaki, değil mi? Soldaki daha önce. Evet. Diyor ki burada çarpma işleminin dağılma özelliği vardır. Bakın arkadaşlar, işlemi dağılma özelliğinin örnektir.
Evet.
Bakın bunu buraya dağıtmış mıyız?
Evet hocam.
Evet doğru.
Evet.
Evet, bu doğru. Bir doğal sayının çarpanları ile bölenleri aynıdır. Hatırlıyorsak, evet, bir şeyi çarpan demek aynı zamanda onun böleni demekti.
Bölen.
Doğru. En küçük asal sayı ile çift olan asal sayı aynıdır. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. En küçük asal sayımız kaç? 2.
2.
Hocam burada asal sayılara geçmedi.
Çift olan bir tane asal sayımız var.
2.
2.
O da yine 2. Hatırladık mı efendim?
Evet.
Evet. Devam edelim. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki üslü ifadelerin sonuçlarını bulalım. Evet, 1 üzeri 32 ne olacak arkadaşlar?
1.
1.
1 olur değil mi? 1. 8'in 0. kuvveti
1.
1.
yine 1 oldu. 3'ün 3. kuvveti neydi?
27.
27 hocam.
7.
27 hocam.
7 değil mi? 3 defa 3'ü yaz ve çarp demekti. Ahsen.
27.
3 kere 3 9 Serra. Bir daha 3 ile çarptık.
20.
27. 7 üzeri 1 ne olacak arkadaşlar?
7.
7.
7.
O da 7 olacak değerli arkadaşım.
7.
Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Bunu da geçtik. Şu sorumuza bakalım. Diyor ki asal sayı olanları <coughs> yuvarlak için alalım. Gayet kolay. Asal sayı deyince neydi? Birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyecekti.
Bölünemez.
Arkadaşlar 18 bölünür. Bir kere çift.
2.
Değil mi?
20.
21 kaça kaça bölünür?
21 7'ye bölünür.
21.
7
7'ye bölünür.
27 bölünür.
Üçe bölünür.
2 ve 7 bu da olmaz. 23 asal mı?
Evet.
Evet, asal.
Evet hocam asal.
39 asal mı?
Üçe bölünür.
Hayır, 3'e bölünür.
3'e bölünüyor. Değil.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Asal mı?
3'e bölünür.
3'e bölünür. O da değil. 65 de 5'e bölünür.
5'e bölünür.
83 asal mı?
Asal.
Asal.
83 asal değil mi arkadaşlar? Asal. Peki 91 asal mı?
Evet.
Değil. Hocam asal değil. Asal değil, asal değil.
Gülen sesin gelmiyor.
Asal değil.
Konuş Gülen. Kapalı sesin şu an.
Öğretmenim.
Heh, geliyor şimdi. Biraz uzaklardan geliyor. Evet. 91 de asal değil arkadaşlar. Çünkü 7'ye bölünebiliyor değil mi? Dikkat edelim Ömer Taha. Evet, devam ediyoruz.
Hocam.
Arkadaşlar diyor ki aşağıda verilen sayıları uygun bölünebilme kurallarıyla eşleştirelim demiş Fatih Mehmet. Arkadaşlar 70 kaça tam bölünüyor?
10.
70.
10 ve 5.
Kaç? 10 bölünüyor.
10.
Ona tam
Başka? Bir, 5
5.
Hocam 10'a 5'e.
Başka bölünebildiği sayı var mı burada 70'in?
Yok.
Yok.
Yok. Yok.
111 <coughs> neye bölünür?
3'e.
3'e.
111. Başka 4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 6'ya 10'a bölünmez.
6'ya bölünür.
6'ya bölünmez. Bölünmez, 2'ye bölünür.
Kaça bölünür?
6'ya. 6'ya bölünür.
Evet, 6'ya bölünüyor. 3'e de bölünüyor, doğru mu?
Evet.
4'e bölünmez, 5'e bölünmez, 10'a bölünmez. 44'ümüz
4'e bölünür.
4'e bölünür.
4'e bölünür.
4'e bölünür. Başka var mı bölündüğü?
Yok.
11 olsaydı bir de 11'e bölünüyordu, doğru mu? 2 ve 11'e bölünürdü. Başka yok. 85'imiz nelere bölünüyor arkadaşlar?
5'e bölünür.
5'e bölünür.
5'e bölünür.
5'e bölünür.
Evet. Tamam mıyız?
Evet.
Tamam hocam.
Bu da gayet kolaydı. Bunu da hallettik. Geçelim efendim 5. sorumuza. Şöyle yapacağım. Evet, buyurun 5. sorumuza ilerleyelim. Arkadaşlar eşleştirmemiz istenmiş. 2'nin neyi bu? 2'nin küpü.
Üçüncü kuvveti.
Üçüncü kuvveti.
Evet, bu D oldu. Devam edelim. Bu 1'in kaçıncı kuvveti?
Altıncı kuvveti.
Hocam A.
Kuvveti A.
A oldu.
3'ün
İkisi 2B.
3'ün ikinci kuvveti. Hocam B.
B oldu.
Değil mi? 3'ün karesi. Evet.
5 üstü 4.
5'in dördüncü kuvveti C.
3'ün dördüncü.
Güzel.
C.
5 üssü 4 değerli arkadaşlar. Bu da C. Bu da gayet kolay. Geçiyorum. Var mı sorusu olan?
Yok.
Yok. Basit zaten değil mi? Devam edelim. Geldik çarpan algoritmasıyla asal çarpanlarına ayırmaya. Arkadaşlar 18 en küçük asal sayımız 2'ye böldük. 9.
9.
9.
Sonra diyor.
3'e bölürüz.
3'e bölünür.
3'e bölürüz. 3.
3.
3'e bölürsek
3'e 3'e bölünür 1.
Nasıl yazıyorduk bunu? 2 çarpı 3'ün karesi.
3 çarpı. Evet.
Evet.
2 çarpı 3'ün karesi. Tamam.
Nerede?
8'i 2'ye böldük. 24.
24.
4. 24 2 bölürüz. 12.
12.
12 2'ye bölürüz 6.
6.
2'ye böldük 6 hocam.
3'e bölürüz.
6 2'ye böldük 3.
3
3'ü de 3'e bölürüz 1.
Güzel, güzel. O zaman şöyle yapalım. Karışmaması için ben kişilere sorarak yapayım. 3'e böldük 1. Arkadaşlar bunu nasıl yazıyoruz? 2 üzeri
4.
4 çarpı 3 üzeri 1. Bu yazımla ilgili sıkıntısı olan var mı? Ben bunu yapamıyorum diye. Efendim
Ben hocam. Ben hocam.
Serra nerede kafan karıştı sor hemen söyleyelim.
Tamam. Asal sayılarda.
Asal sayılarımız neydi Serra? Kendisinden ve birden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılar. Mesela 2, 3, mesela 4 değil. Niye? 4 kaça bölünüyor?
2'ye bölünüyor.
2'ye bölünüyor.
2'ye.
Anlaştık mı? O yüzden olmuyor. 5, 1 ve 5'e bölünüyor.
Anlaştık hocam.
Asal sayı. 6 olmuyor. Niye? 6 hem 2 hem 3'e bölünüyor. 7 oluyor. Niye? 1 ve 7'ye bölünüyor. Başka bir şeye bölünmez. 8 olmuyor. 9 olmuyor. 10 olmuyor. Ama 11 asal.
Oluyor.
O yüzden ne diyoruz? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 15 olur mu? Olmaz. Niye? Hem 3'e hem 5'e bölünüyor.
5'e 3'e bölünüyor.
Olmadı. 17, 19, 21 olmuyor. 23 oluyor.
7'ye bölünüyor.
Böyle giden sayılara biz ne diyoruz? Asal sayı. Tamam. Bu
Hocam 81 oluyor muydu?
var mı? Bu çözümlemeyle ilgili Serra.
Hocam var.
Şimdi Serra burada da şunu yapıyoruz. En küçük asal sayı kaç? 2. 18 2'ye bölünürse kaç olur? 3 mü?
Evet.
Bakıyorum bir daha 2'ye bölünüyor mu? Yok. O zaman bir sonraki asal sayın kaç? 3. 3'e bölünür mü? Evet. Böldüm 3. Bu da 3'e bölünür 1. Sonra ne yapıyorum? Bunları geliyorum çarpıyorum yan yana. Tamam. 48'e bakalım.
Tamam hocam.
2'ye bölündü 24. Bir daha 2'ye bölünüyor 12. Bir daha bölündü 6. Bir daha böldüm 3. Bak artık 2'ye bölemeyeceğim için 3'e geçtim. Bir sonraki asal sayıya. Sonra bunu geldim 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 yap.
Tamam.
Tamam hocam.
Devam edelim efendim. 7. sorumuza bakalım. Diyor ki 7. sorumuz Beril, Arda, 12'nin pozitif tam sayı çarpanları. Aslında bölenleri demektir. 12 kaça bölünüyor arkadaşlar? Hatırlayalım. 1'e 12, 2'ye
Ve
6,
6, 3'e 4.
4,
Gökkuşağı yöntemimizi hatırladık mı? Bunda bunun çarpımı 12.
Evet.
Evet.
Bunda bunun çarpımı 12. Bunda bunun çarpımı 12. Yani tam sayı çarpanları neymiş?
6, 6,
1, 2, 3, 4, 6, 12. Kaç tane var? 6 tane. 16'ya bakalım. 16 nedir? 1'e 16, 2'ye
16.
8,
8.
8, 3 olmaz. 4'e 4. Başka var mı? Yok.
Yok.
Hatırlarsanız 16 tam kare sayı. Tam kare sayılarda gökkuşağında ortada bir tane boşta kalıyordu. 4'ü bir kez yazıyorduk. Unutmayalım. Tamam.
Hocam sınavlarda da böyle yazmamız gerek değil mi?
Tabii.
4.
Evet. Bir tane yazacaksınız. 12 ve 16'nın 50'den küçük ortak katı. Bu ne demekti? 12'şer 12'şer sayacağım ve 16'şer 16'şer sayacağım. İkisi nerede çakışıyor? Önce bir uzun yolda yapalım. 12, 24, 36, 48. Bundan sonra 50'ye geçiyor değil mi Kuzey? Ömer Taha. 16, 32, diğeri de 48 mi? Bak Aybüke, Timuçin. Nerede Zeynep bunlar karşılaştılar? 48. Ama biz böyle mi buluyoruz? Hayır. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunların <coughs> ortak katlarını alıyoruz. Onu size anlatmadım ama. Ben gaza geldim bir an 8. sınıf gibi düşündüm. Özür diliyorum. Siz ancak bu kadarını biliyorsunuz. Başkasını öğrenmediniz değil mi? İkili algoritma almayı anlatmadık değil mi? Şimdi gelirim anlatırım.
Hayır öğretmenim.
Medine ile giden de nasıl olsa anlıyor. Devam ederim. Yani sıkıntı yok.
Hocam İBB'nin sınavını kazanmıştım ya. Orada bu tarz şeyler anlatıyorlar.
Tamam. Evet, devam edelim değerli arkadaşlar.
Hocam ben B'deki şeyi anlayamadım.
B'yi anlatalım Beril. Beril, 16 hangi sayılara bölünür? 1 kere 16 16'dır. Doğru mu Beril?
Hı hı.
2 kere 8 de 16'dır. Doğru mu? 3 kere yok. 4 kere 4 16'dır.
4.
Doğru mu Beril? O zaman Beril bu kaça bölünüyor? 1'e bölünür. 2'ye bölünür. 4'e 2 kere yazmıyorum. 4'e de bölünür. 8'e de bölünür. 16'ya. Tamam. Şimdi oldu mu?
Hı hı.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar. Kolay bunlar değil mi? Bunlarda bir sıkıntı yok.
Yok hocam.
Zaten okuldaki yazılılarda da böyle sormuyorlar mı?
Evet. Hayır hocam, biz de böyle sormayacaklar.
Hocam bu yıl devlet yapacakmış.
Evet.
Kümeler çıkacak mı?
Hocam galiba
Kümeler önce.
Yok hocam.
çıkmayacak.
Ha?
Bilmiyorum hocam.
Hocam biz daha kümeleri geçmedik.
Hocam büyük ihtimal asal sayılara kadar ya da asal sayılara.
Tamam.
Evet hocam.
Tamam. Kümeleri çözmedim. Geçtim. Arkadaşlar burada bir dağılma özelliği verilmiş. Dikkat edelim. Burada 10 ne yapmış? Buradaki toplamaya dağıtılmış. Doğru mu? 10 çarpı 16 varsa 10 çarpı 5 olduğuna göre bu 5 nereden geldi?
Evet. Arada.
Tamam. Çok kolay olduğu için geçiyorum. Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Geçtim. 10. soruya bakalım. Yok. Evet, 10. soruya bakıyoruz. Hangisi 42'nin asal çarpanı değildir? Arkadaşlar bakalım. Hemen düşünelim. 1 çarpı 42. 2 çarpı 21. Değil mi? 3 çarpı 14. 4 oluyor mu? Olmuyor. 5 oluyor mu? Olmuyor. 6 kere 7. Sayılar birbirine çok yaklaştı. Artık bıraktım. Bu ne demek Ezgi? 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 7'ye bölünüyor ama 5 var mı burada? Yok. 42 sayısı 5'e bölünmez. Efendim Arda? Arda mı şey?
Öğretmenim,
Kim dedi?
öğretmenim Gülen, öğretmenim,
Evet, söyle Gülen.
öğretmenim mesela bunu algoritma sistemiyle de yapılır mı?
Olur. Olur. Öyle yapsaydık ne olurdu? 42 2'ye böldüm 21. Bir daha 2'ye bölemem. 3'e böldüm 7. Değil mi? 7'ye böldüm kaç? 7, 1. Arkadaşlar 2 var, 3 var, 7 var ama 5 yok. Okey? Tamam. Öyle de yapabilirdiniz. 11. sorumuza bakıyoruz. Evet değerli arkadaşlar.
Hocam teneffüs olacak.
Burada işlem önceliğine dikkat edeceğiz. Önce neydi? Parantez varsa parantez veya işte üslü sayı varsa üslü sayı.
Hocam üslü sayılar.
Evet, üslü sayımızı çevirelim. 3'ün karesi 9.
9.
Çarpı 2 ne oldu? Çarpmayı yapacağım.
18.
18.
18. Sonra toplamayı yapacağım.
32.
Cevabımız 32.
32.
32 oluyor.
O zaman bir Tadelle sorusu soralım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız hocam.
Evet.
Hocam çete mi yazacağız?
Tadelle sorumuz geliyor.
Chat'i kapatın hocam.
Arkadaşlar, Tadelle sorumuz şu. Biz yatayken o dikey oluyor. Biz dikeyken o yatay oluyor. Nedir bu? Chatten yazıyoruz. Biz yatayken o dikey, biz dikeyken o yatay. Acaba bu nedir bu?
Hocam chat'i kapatabilir misiniz?
Biz dikeyken Münevver o yatay, o yatayken biz dikeyiz. Gölge değil Gülen. Sen yattığında gölgen ayağa mı kalkıyor? Olması lazım değil mi? Biz yattığımızda gölgemiz ayağa kalkması lazım.
Hocam doğru mu benimki?
Evet. Aybüke yine
Hocam matematiksel mi olacak?
Aybüke cevabı buldu. Neymiş Aybüke?
Ayaklarımız hocam.
Arkadaşlar ayak ayak. Bakın biz dik durduğumuzda ayağımız yatay. Biz yattığımızda ayağımız dikey. Evet. Aybüke senin kadar iyi resim çizemesem de bir Cinali çizebiliyorum yani gördüğün üzere.
<laughs>
Ama kolları yok.
Hocam ben de tavuk çizebiliyorum.
Hocam bir tane daha sorar mısınız?
Soracağım.
Sonra.
Şimdi benim birinci sınıfa giden kızım var. Geçen bana diyor ki baba diyor bizim sınıftakiler diyor çok komik resim çiziyorlar. Nasıl çiziyorlar dedim. Baba diyor bir tane kafa çiziyorlar. Gövde hiç yok diyor. Bunlar diyor bacaklar, bunlar da kollar diyor. Evet. Arkadaşlar böyle çiziyorlarmış. Şimdi hanımefendi kendisi böyle gövde falan da çizdiği için evet onları şey görüyor.
Picasso oynadığında ters döndü hocam.
Diyor bunlar diyor baba diyor çizemiyorlar diyor. Evet. Peki. Devam edelim değerli arkadaşlar. Sorumuz var. Soracağız bir tane daha. Evet. Rıdvan'ın yaşı 12'dir. Bize ne? Babasının yaşı Rıdvan'ın yaşının 3 katından 9 yaş fazladır. Buna göre Rıdvan'ın babası kaç yaşındadır?
Hocam chat'e mi göndereceğiz?
Tabii chat'e atalım bunu.
Hocam chat kapalı mı?
Kapalı diyebiliyorum.
Ben attım hocam.
Evet hocam kapalıymış.
Hocam bu biraz basitmiş ya.
Evet. Chat'i kapatmışız. Evet arkadaşlar Rıdvan'ın yaşı 12 ise 3 katı demek ne demek 3 katı?
36.
36.
Yani çarp demek.
Hocam ben attım.
Kez çarpımı.
3 çarpı 3. Ne oldu 3 katı?
36.
36.
6.
Ve bundan kaç yaş fazlaymış?
9 artı.
9 yaş.
Yani 45.
O da cırk
Hocam D şıkkı.
5 değil mi? D şıkkı. Aferin. Kolay soru.
Hocam teneffüs olacak mı?
Efendim?
Teneffüs olacak mı?
5 dakikalık mola vereceğim. Başka yazılı çözeceğim. 12 ve 14 sayısının kaç tane pozitif ortak böleni vardır? Bulalım efendim.
12 19.
Ortak bölenleri, bak asal bölenleri dememiş. Ortak bölenleri. Yani gökkuşağı yapacağız değil mi Beri? Ne yapacağız? Oğuzkan, Kerem.
Evet.
Ortak bölenleri.
Ortak bölenleri bulalım. Ömer Taha, Ahsen, Serra. Evet. Münevver. 12'nin bölenleri nasıl buluyorum? 1 çarpı 12. 2 çarpı 6. 3 çarpı 4. Var mı başka?
4. Yok.
Yok. Yok.
Başlıyor.
Evet. 14'ü bulalım. 1 çarpı 14. 2 çarpı 7.
Çarpı.
Başka var mı?
Yok hocam.
Yok.
Ortak olanlar birler, ikiler.
İkiler.
Başka var mı?
Yok.
Yok.
Yok hocam.
Maalesef. Üzgünüz ki.
Çok az ortak noktalar varmış hocam.
Evet, keşke olsaydı ama yok. Keşke olsaydı ama yok. Devam.
Hocam test yasaklanmış diye biliyorum hocam. Hocalar dedi test yasak, test sormayacağız dedi.
Evet hocam.
Test olmasına gerek yok.
Evet hocam.
Bunu size normal soru olarak da sorabilirler. Biz burada test şıklarını vermişiz. Size şıklarını vermezler. Evet arkadaşlar
10 dakika mola yapmayacak mıyız?
5 dakika yapacağız. Biraz geciktik. 8 ile 6'nın ortak katlarından en küçüğü kaçtır? Yani 8'er 8'er ve 6'şer 6'şer saydığımızda kaçta buluşuruz? Bakın 8, 16, 24, 32, 40,
32.
Hocam 24'te.
48. Sonra ne geliyor?
Tam 24.
Dörtte hocam.
Evet. Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. 56 geliyor. 6'yı sayalım. 6, 12,
12.
12, 18,
18,
18.
24,
24. İlk nerede karşılaştınız?
24. 24.
24.
24'te.
Şimdi böyle anlatıyorum ama ileride bunun kısa yolu var. Onu göstereceğiz.
Hocam kaçıncı sınıf?
Efendim?
Hocam kaçıncı sınıfta göreceğiz?
Kısa yolu var. Onu göstereceğiz daha sonra. 8'de. Evet efendim, hemen şu soruya bakalım. Bu neye eşittir demiş. Çok kolay.
Hocam C şıkkı.
Evet C.
10 üzeri kaçtır? 10 üzeri 4 değil mi?
4.
10 üzeri 4 ne demekti?
4 sıfırlar.
1'in yanında kaç tane sıfır olduğunu o 4 gösteriyordu bize. Cevabımız C şıkkı değerli arkadaşlar. 10 üzeri 9 sayısı kaç basamaklıdır? <clears throat>
10.
10.
10.
10.
10.
1 de
Neden? Arkadaşlar buradaki 9 bize neyi gösteriyordu?
9 basamak 0.
Kaç tane sıfır var?
Kaç tane sıfır oldu?
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8, 9.
Ama
Bir de 1'e eklersek.
başında bir 1 olacak.
10.
Dolayısıyla
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
buyur.
Bazen sorularda şey diye çıkıyor. Mesela 21 çarpı 10 üstü 9. Bunları kısa yoldan yapmanın bir mantığı var mı? Çok çıkıyor.
Basit.
21'in çarpı 9 tane 0.
Ben göstereyim. Arkadaşlar 2100'ü ben nasıl yazabilirim? 21 çarpı 100 müdür?
Evet.
Evet.
Ve 100 nedir? 10 üzeri 2 midir?
Evet.
Yani buradan kaç sıfır gelecek demek? 2 sıfır. 2 ile 1 geldi.
Ayrıca de 2 vardı.
4 basamaklı. Anlaştık mı?
Tamam.
Bunu da 8.
Anlaştık.
sınıfta göstereceğiz. <clears throat> Evet Fatih evet. Kümeyi geçtim. Şuna bakalım. Hangisi 16'nın katı değildir? 16, 32, 48, 64, 90.
90. 90.
90.
90 değildir değil mi?
8 değil.
5 katı ne olur? 80 olur. 90 değil.
Olmaz.
Evet. Değerli arkadaşlar bu ilk çözdüğümüz biraz hatırlatma basitti. Şimdi 5 dakika ara var. 5 dakika aradan sonra biraz daha zor sorular. Tamam.
Tamam.
Görüşmek üzere. 5 dakika mola.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.